Merhaba sevgili bahçe dostları. Bugün kapı çelengi e, yapacağız. E, bunun kapı çelengi yapmak arkadaşlar yılın on iki ayı mümkün. Malzemeler çok kolay. Elinizde ne varsa, o mevsimin bize doğa ne veriyorsa, çiçeğimiz, dalımız, onları kullanarak yapıyoruz. Özellikle bugünlerde biraz kafa dağıtmak, biraz moral bozmak olmak ama anlamında ben de bir kapı çelengi yapayım dedim. Bakın bu gördüğünüz kapı çelengimizin alt yapısı. Bunu uzun uzun şey yapma, yapmaya gerek yok. Arkadaşlar ben evimdeki budadığım asma dallarını aldım. Böyle gördüğünüz gibi. Bunları e, komşunun asmalarından da bulabilirsiniz. E, bunları böyle çevire çevire bir e, çelenk haline getirdim. Yer yer e, az bazı yerleri desteklemek amacıyla doğal elimizdeki iplerle, yeşil kahverengi ip, çok göze batmayacak iplerle böyle bir e, bağladım, sağlamlaştırdım. Daha sonra arkadaşlar malzeme olarak ben bugün mevsim itibariyle e, çok fazla çiçek yok. Asma e, üstüne bu gördüğünüz def, dafneleri kullanacağım. Bunlar da yeni budanmıştı. Bu budanmış dafneleri aldım. Zeytin dalları kullanabilirsiniz. Kurdelalar olabilir. Bakın böyle evinizde kendiniz yaptığınız uygun. Ondan sonra renkli ipler olabilir. Artık yaz mevsimiyle birlikte bu kapı çelenkleri renklenir. Çiçekler, kurumuş çiçekler, normal güzel renk renk çiçekler ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunları yapacağım. Sonra size nasıl bir şey çıktı ortaya onu göstereceğim. Ve sevgili bahçe dostları, çelengimizi bitirdim. Gördüğünüz gibi defne yapraklarıyla e, süsledik asma tacını. Üstüne de bir tane çuvaldan kelebek yaptım. Kapıya astım. Bunun, bu tacın özelliği uzun zaman kalabilmesi. Defne çok dayanıklı bir bitki. Aynı zamanda çok da güzel kokuyor. E, artık sizin hayal gücünüze göre değişik evinizdeki, bahçenizdeki bulunan doğal bitkilerle kendiniz de yeni taçlar yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmanı, olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.